Dil kökü cerrahisi özellikle ileri uyku apnesi olan hastalarda ve ileri düzey e, horlaması olan hastalarda fizik muayene sırasında özellikle dil kökünün büyük olmasını e, dikkati çektiğinde dil köküyle farenks arka duvar arasındaki mesafe dar olduğu takdirde bu hastalarda bu yöntemi uyguluyoruz. Dil kökü cerrahisi adı altında uyguladığımız birkaç yöntem var. Bunlardan bir tanesi dil askısı yöntemi. E, dil askısı yönteminde özellikle e, çelik bir tel ile dil kökünden geçen bir sütür e, aşağı seviyelerde e, bir kemik dokuya bağlanarak dilin aşağı çekilmesini sağlamakta ve e, ön arka çapı ve aynı zamanda da dil kökündeki oluğu genişleterek e, hastanın nefes almasını sağlamaktadır. Diğer bir yöntem dil kökündeki rezeksiyon dediğimiz dil kökünden parça çıkarma yöntemidir. En efektif yöntemlerden bir tanesidir. Yalnız kanama riski olması nedeniyle e, hastaların takibinin dikkatli yapılması ve hastane yatış süresinin en az iki gün yapılması gerekmektedir. Bu yöntemlerin her ikisinde de e, genel anestezi gerekmekte ve operasyon süresi yaklaşık bir saat kadar sürmektedir.